Tarım artık petrolün egemenliğinde. Artık dünya nüfusunun iki katı kadarını besleyecek güçte olsa da çeşitliliğini yitirdi. Çoğumuza hayalimizdeki güvenceyi sağlamış olabilir. Ancak hepimizin yaşamını petrole bağımlı kıldı. İşte çağımızın yeni zaman ölçeri. Artık dünyanın saati güneş enerjisini sömüren ve yorulmak bilmeyen makinelerin ritmiyle çalışıyor. Herkesin gözü umudun ve hayallerin ritmini belirleyen bu metronomlarda. İhtiyaçlarımızla birlikte yeşeren bu umut ve hayaller artık bir doyumsuzluğu ve savurganlığı da beraberinde getiriyor. Artık ucuz petrol diye bir şey yok ve biz bunu görmezden geliyoruz. Amerikan rüyası dendiğinde çoğumuzun gözünde tek bir yer canlanır. Los Angeles. yüz kilometre genişliğe yayılan bu şehirdeki arabaların sayısı neredeyse insan sayısına eşittir. Enerji burada her gece harika bir görsel şov sunar. Gündüzler, gökyüzünün ışıldadığı gecelerin sönük bir yansımasından başka bir şey değil. Giderek hızlanıyoruz. Artık mesafeler kilometrelerle değil, dakikalarla ifade ediliyor. Arabalar şehrin boğuculuğundan uzakta, kale benzeri evlerin inşa edildiği yeni yerleşim yerlerine gitmeyi kolaylaştırıyor. Şanslı birkaç ülkenin kurduğu yaşam tarzı, televizyonların övdüğü evrensel bir düş haline geldi. Pekin bile pagodalarını haritadan silerek hızla evrensel düşlerine hizmet eden bu evlerden inşa ediyor. Otomobiller konforun ve gelişimin sembolü haline geldi. Eğer her toplum böyle bir yaşam tarzını benimsemiş olsaydı, bugün yeryüzünde dokuz yüz milyon yerine beş milyar araç olacaktı. Giderek hızlanıyoruz. Dünya geliştikçe enerjiye olan ihtiyaç da artıyor. Dünyanın dört bir yanındaki makineler topraktan, oluşumundan bu yana bünyesinde muhafaza ettiği bir şeyi söküp alıyor. Mineralleri.
Dünya nüfusunun yüzde yirmisi, ayrıcalıklı bir güç olarak görülen mineral kaynaklarının yüzde seksenini tüketiyor. Madencilik, yeryüzündeki hemen hemen tüm rezervleri yüz yıl sona ermeden tüketmiş olacak. Giderek hızlanıyoruz. Tersaneler, küresel sanayi üretiminin talepleri doğrultusunda sayısız petrol tankeri, konteyner gemisi ve gaz tankeri üretiyor. Tüketim malının çoğu, tüketimin ağır bastığı ülkelere gitmek üzere binlerce kilometre yol aşıyor. bin dokuz yüz elliden bu yana uluslararası ticaret hacmi yirmi kat arttı. Ticaretin yüzde doksanı deniz üstünden yapılıyor. Her yıl beş yüz milyon konteyner dünyanın en büyük tüketim merkezlerine doğru yola çıkıyor. Örneğin Dubai'ye. Dubai, Batı'nın uyguladığı modelin zirvesini yaşıyor. Burada imkansız diye bir şey yok. Buna denize yapay adalar yapmak da dahil. Dubai az sayıda doğal kaynağa sahip. Ancak petrolden sağladığı gelirle dünyanın diledikleri yerinden diledikleri kadar ham madde ve işçi satın alabilirler. Dubai'de tarım alanı yok ancak yine de gıda ithal edebiliyor. Dubai'nin suyu yok ancak yine de deniz suyunu tuzundan arındırmak ve dünyanın en yüksek gökdelenlerini inşa etmek için yeterli paraya sahip. Dubai her mevsim güneşli ancak tek bir güneş paneli bile yok. Dubai, dünyayı kendine hayran bırakan bir modernite beşiği. Burası tüm dünyayı uyaran bir tehlike işareti. Dubai'nin doğaya her şeyden çok ihtiyacı var. Ancak burada doğadan geriye pek bir şey kalmadı. Dubai, Batı'nın uyguladığı modelin zirvesini yaşıyor. Ve bizler hala doğayı tükettiğimizin farkında değiliz.
bin dokuz yüz elliden bu yana avlanan balık sayısı beş kat artarak on sekiz milyondan yüz milyon tona çıktı. Binlerce fabrika gemisi okyanusları boşaltıyor. Avlanma bölgelerinin dörtte üçü ya yok oldu, ya tüketildi ya da tükenmek üzere. Büyük balıkların çoğunun nesli tekrar üreyecek zamanı bulamadıklarından tükendi. Bize bahşedilen yaşam döngüsünü bozuyoruz. Tüm balık stokları yok olma tehdidi altında. Üstelik balık her beş kişiden birinin temel besin maddesi iken. Kaynakların sınırlı olduğunu unutuyoruz. beş yüz milyon insan çöllerde yaşıyor. Bu tüm Avrupa nüfusunun toplamından daha fazla. Onlar suyun kıymetini biliyor. Suyu tutumlu kullanmasını da. Burada insanlar artık fosil su haline gelen kuyulardaki yağmur suyuna muhtaç. Yani yirmi beş bin yıl önce yağan yağmur suyuna.
Fosil su, ekinlerin çöl ortamında büyümesini sağlıyor. Tarlaların daire şeklinde olmasının nedeni ise tek bir merkezden dairesel sulama yapılması. Ancak bu işlemin faturası kabarık. Fosil su yenilenebilir bir kaynak değil. Suudi Arabistan'ın çölde endüstriyel tarım yapma hayalleri suya düştü. Bu haritadaki açık renkli daireler terk edilen tarlaları gösteriyor. Sulama araçları hala mevcut. Suyu yerin altından çıkaracak enerji de. Ancak fosil su rezervleri ciddi oranda tükendi. İsrail çölden bir cennet yarattı. Bu seralarda sulama her ne kadar yavaşladıysa da dış satım mallarında su tüketimi artmaya devam ediyor. Bir zamanların görkemli Ürdün Nehri'nden eser yok. Buradaki su dünyanın dört bir yanına ihraç edilen meyvelerde kullanıldı. Ürdün kaderinde yalnız değil. Artık yeryüzündeki her on nehirden biri yılın birkaç ayı boyunca denize karışmıyor. Ürdün Nehri'nden mahrum kalan Lut Gölü'ndeki su seviyesi her yıl bir metre azalıyor. Hindistan gelecek yüzyılda su kıtlığından en çok zarar görecek ülke olabilir. Artan nüfusun su ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla son elli yılda yirmi bir milyon adet kuyu kazıldı. Ülkenin pek çok bölgesinde ilk kez bu kadar derine sondaj yapıldı. Batı Hindistan'da kuyuların yüzde otuzundan ümit kesildi. Yeraltı su havzaları da kuruyor.
Büyük su depoları yeraltı su havzalarını tazelemek için muson yağmurlarını bekliyor. Köylü kadınlar bu depoları kurak mevsimlerde elleriyle kazıyor. Binlerce kilometre ötede ise tek bir kişi günde sekiz yüz ila bin litre civarında su tüketiyor. Las Vegas'ta bir zamanlar çöldü. Burada milyonlarca insan yaşıyor ve nüfusa her ay binlercesi daha ekleniyor. Las Vegas sakinleri yeryüzündeki en büyük su tüketicilerinden biri. Palm Springs'te tropikal bitki örtüsüne ve yemyeşil golf sahalarına sahip bir çöl şehri. Bu tablo daha ne kadar aynı kalacak? Dünya daha fazla direnemez. Bu şehirlere su taşıyan Colorado Nehri'nin de artık denize dökülen bir kolu yok. Suyun toplandığı havzadaki su seviyesi ise düşüyor. Bu su kıtlığı iki bin yirmi beşten önce iki milyar insanı etkileyebilir. Bataklıklar yeryüzünün yüzde altısını oluşturur. Durgun sularının derinliklerinde pek çok bitki ve mikroorganizma sabırla suyu süzer ve kirlilikten arındırır. Bu bataklıklar suyun tazelenmesi ve temizlenmesi için eşsiz birer fabrika. Adeta suyun akışını düzenleyen birer sünger görevi görerek kurak mevsimler için suyu muhafaza ederler.
Giderek daha çok yere kazık çakma arzumuz, böyle yerleri de otlak ya da tarım ve inşaat alanı olarak kullanmamıza yol açıyor. Son yüzyılda yeryüzündeki bataklıkların yarısı kurutuldu. Bize sağladıkları zenginlikten bir haberiz. Doğada her şey birbirine bağlı. Su, hava, toprak, ağaçlar. Dünya tüm sihriyle gözlerimizin önünde duruyor. Ağaçlar ciğerlerine çektiği yeraltı suyunu havaya salar. Sağanak yağmurların şiddetini hafifleten birer kubbe görevi görürler. Ormanlar yaşam için gerekli nemi sağlar. Tüm atmosferdeki karbon miktarından daha fazlasını hapseden ormanlar, hepimizin muhtaç olduğu iklimsel dengenin de temel taşlarıdır. Ağaçların başlıca faydalarından biri de yeryüzündeki biyolojik çeşitliliğin dörtte üçüne ev sahipliği yapan doğal yaşam ortamını sağlamasıdır. Bu ormanlar aynı zamanda birer ilaç deposu. Vücudumuz bu bitkilerden elde edilen maddeleri tanıyor. Hücrelerimiz aynı dili konuşuyor ve hepimiz aynı ailenin fertleriyiz. Ancak dünyanın en büyük yağmur ormanı olan Amazon, kırk yıl gibi kısa bir sürede yüzde yirmi oranında küçüldü. Bu yüzde yirmilik kısım yerini hayvan çiftliklerine ya da soya fasulyesi tarlalarına bıraktı. Üretilen soya fasulyelerinin yüzde doksan beşi ise Avrupa ve Asya'daki çiftlik ve kümeslerde kullanılıyor.
Dünyanın en büyük dördüncü adası olan Borneo Adası, bundan yirmi yıl önce geniş ormanlarla kaplıydı. Ancak bu şekilde tahrip edilmeye devam edilirse on yıl içinde tümü yok olacak. Doğa, suyu, havayı, dünyayı ve güneşi birbirine bağlar. Bir zamanlar dünyanın en büyük biyolojik çeşitliliğine sahip olan Borneo Adası'ndaki bu bağ bozuldu. Bu felaket, dünyada en çok tüketilen yağlardan biri olan hurma yağı üretimine karar verilmesiyle ortaya çıkmıştı. Hurma yağı yalnızca yiyecek değil, aynı zamanda kozmetik, temizlik maddesi ve alternatif yakıt ihtiyacını da karşılıyor. Ormanların sunduğu bu çeşitlilik yerini yalnızca hurma yağına bıraktı. Yerli halk içinse bu tarım endüstrisi olduğundan iş istihdamı demek. Kağıt hamuru yapımında kullanılan okaliptüsler de benzer bir şekilde kökleniyor. Son elli yılda kağıda olan talebin beş kat artmasıyla birlikte ekim alanları da genişliyor. Ancak hiçbir orman bir diğerinin yerini tutamıyor. Toprağa salgıladıkları bir çeşit zehir nedeniyle bu okaliptüs ağaçlarının yerinde başka hiçbir bitki yetişmiyor. Hızlı yetişseler de su rezervlerini tüketiyorlar. Soya fasulyesi, hurma yağı, okaliptüs ağaçları. Hayati olan, fuzuli olanın uğruna yok ediliyor. Yine de bu zaman zaman hayatta kalmak için son çare de olabiliyor. Dünya nüfusunun neredeyse üçte birini oluşturan iki milyardan fazla insan hala kömüre bağımlı. Kömür, dünyanın en yoksul ülkelerinden biri olan Haiti'nin en büyük tüketim maddelerinden biri. Bir zamanlar Karayiplerin incisi olan Haiti artık dış yardımlar olmadan yaşayamıyor. Haiti'nin tepelerinde ormanların yalnızca yüzde ikisi kaldı. Çıplak kalan toprakları koruyan hiçbir şey yok. Yağmur suları yamaçları deniz kenarına kadar silip süpürüyor. Geriye kalan topraksa tarım için uygun değil.
Madagaskar'ın bazı bölgeleri erozyona yenik düşüyor. Yüzlerce metre genişlikteki yamaçlarda büyük yarıklar oluşuyor. Zayıf ve nazik toprağı da canlılar oluşturuyor. Ancak oluşması binlerce yıl alan toprağın humuslu kısmı erozyonla birlikte yok oluyor. Paskalya Adası sakinleri Rapa Nui'lerin bizleri bir anlığına da olsa düşündürecek bir hikayesi var. Dünyanın en ıssız adasında yaşayan Rapa Nui'ler tüm kaynaklarını sonuna kadar harcadı ve kurdukları medeniyet daha fazla ayakta kalamadı. Bir zamanlar bu topraklarda yükselen dünyanın en yüksek palmiye ağaçları yok oldu. Rapa Nui'ler kereste için tüm ağaçları kestiklerinden toprak erozyonuyla karşılaştılar. Kano yapabilecekleri ağaçları kalmadığından artık balığa da çıkamıyorlardı. Rapa Nui'ler Pasifik'teki en görkemli medeniyeti kurmuştu. Girişimci çiftçileri, heykeltıraşları, müstesna denizcileriyle birlikte artan bir nüfusa ve azalan kaynaklara sahiptiler. Ada sosyal karmaşaya, ayaklanmaya ve kıtlığa sahne oldu. Pek çoğu bu karışıklıktan sağ çıkamadı. Paskalya Adası'nın esas gizemi, garip heykellerinin oraya nasıl gittiği değil, Rapa Nui halkının neden zamanında tepki vermediği. Bu, adanın akıbetiyle ilgili günümüze en çok uyan teori.
Dünya nüfusu bin dokuz yüz elliden bu yana üç katına çıktı. Ve yine bin dokuz yüz elliden bu yana iki yüz bin yıldır üzerinde yaşadığımız kendi adamız olan dünyayı kökünden değiştiriyoruz. Nijerya, Afrika'nın en büyük petrol ihracatçısı. Ancak nüfusunun yüzde yetmişi yoksulluk sınırında yaşıyor. Avuçlarının içindeki zenginlikten faydalanamıyorlar. Bu tüm dünyada böyle. Yeryüzündeki yoksulların yarısı zengin ülkelerde yaşıyor. İlerlemeler vaat edilenleri gerçekleştirmekten çok uzakta. elli yıl içinde zenginle yoksul arasındaki uçurum daha da artacak. Bugün dünya zenginliklerinin yarısı tüm nüfusun yüzde ikisini oluşturan zengin kesimin elinde. Sonuçlarını yeni yeni fark ettiğimiz büyük nüfus hareketlerine yol açan bu eşitsizlik daha ne kadar sürdürülebilir? Lagos kentinde nüfus bin dokuz yüz altmış yılında yedi yüz bindi. Bu rakam iki bin yirmi beşte on altı milyona çıkmış olacak. Lagos kenti en hızlı büyüyen metropollerden biri. Şehre yeni gelenler genellikle ekonomik ve demografik sebeplerden ya da tükenen kaynaklardan ötürü toprağından ayrılmaya zorlanmış çiftçiler. Kısacası bu zenginleşmek için değil, hayatta kalmak için yapılan bir göç. Her hafta bir milyondan fazla insan şehirlere göç ediyor. Bugün her altı kişiden biri güvensiz, sağlıksız, aşırı kalabalık yerlerde ve su, sağlık, elektrik gibi günlük ihtiyaçlarını gideremeden yaşıyor. Açlık bir kez daha yayılarak bir milyar insanı etkiliyor.
Yoksullar artıklarla yetinmeye çalışırken bizler de onlarsız yaşayamayacağımız kaynakları çıkarmaya devam ediyoruz. Giderek el değmemiş, sömürülmesi zorlaşan topraklara ve bölgelere doğru uzanıyoruz.